Herkese merhaba. Bugün sizlere App Inventor'den kodlama ile tasarladığımız uygulamayı anlatacağım. Öncelikle bir quiz uygulaması hazırladım. Bu ilk ekran. İlk ekranda sadece başla tuşu ve bir quiz resmi ekledim. Başla tuşuna basınca, butona basınca onun bloklarını şu şekilde göstereyim. Sadece diğer ekrana geçme bloğu ekledim. Sonra diğer ekranımızda 3 tane ekran var toplamda. Diğer ekran soru sor ekranı. Burada sorular ve hepsi için ayrı ayrı hizalandırıcı ekledim. Onun dışında en altta görünmeyen iki özellik olan dosya ve zamanlayıcı ekledim. Yandan da medyadan ekledim önce butonun resmini, quizin textini ve quiz fotoğrafını öncelikle yüklemiştim zaten dosya olarak. Quizin textini de şöyle bilgisayardan şu şekilde yaptım. Onu birazdan nasıl kullandığımı göstereceğim. Öncelikle buradaki en çok blok burada. Buradaki bloklarımı anlatayım. Çoğu nesneyi kullanmaya çalıştım. Bloklara daha net gözükeceği için oradan anlatacağım şimdi. Şimdi öncelikle en yukarıya gidelim. Öncelikle değişkenlerimi oluşturmakla başladım. Sonra oluşturduğum quiz textini okutturdum. Sonra da aşağıda yine devam ettim. Bu cevapların nasıl şey yapacağını. Çünkü her text'te gözüktüğü gibi, şunu bir daha göstereyim. Text'te gözüktüğü gibi ilk soru birinci satır oluyor. Her altı satırda bir, üçüncü, en sondaki şey 3'te doğru cevap oluyor. Her altı satırda bir sorular şey oluyor. Bu şekildeydi. O yüzden altı satırda bir olaraktan burada dosyanın listesini hazırladım. Sonra burada şu ABCD olarak olan yerde önce ileri geri butonlarını ayarladım. İleri butonu ayarlayınca direkt onu kopyaladım zaten. Sonra geri butonunu da her şeyi geri olarak değiştirdim. Yine aynı şeyler olmuş oldu. Burada cevap ABCD'nin ilk rengini yaptım. Sonra basarken sarıya dönsün diye bunları da yine böyle ayarladım. ABCD'yi dördünü direkt kopyaladım zaten. Sonrasında şurada da şey yapmıştım. İşlemlerden sonra burada işte soruların bu 6 tanenin cevapları nasıl şey yapacağına dair bir prosedür hazırladım. Prosedür nesnesini kullandım. Öncelikle kullandığım nesneler kontrol nesnelerinden birçok then else şeylerini kullandım. Bloklarını kullandım. Sonra open'da diğer şeye geçme bloğunu kullandım. Buradan çok bir şey kullanmadım. Math'i bayağı kullandım. Bu sayı şeyini kullandım. Çarpmayı kullandım. Bir de şuradaki eşitliği kullandım. Text'e de bayağı şu boşluk text'ini kullandım. O şekilde listeyi kullandım. Liste çok işime yaradı. Şu mavi yerleri yapmakta. Onun dışında aşağıda ayrıca gözüküyordu. Kendi şeylerim için oralara bastım. Sonra yine devam ediyorum. Bunların uygulamada daha net gözükecek. Bloklarım bu şekilde. İleri geriyi dediğim gibi kopyala yapıştır yaptım. Sonra ABCD'nin renkleri basarken sarı olsun demek için yaptım. Sonra yine burada bir prosedür hazırladım. Cevapların doğruluğunu yanlışını şey yapmak için. Burada süre için bir blok hazırladım. Sürenin nasıl çalışacağına dair. Burada bitir tuşu için en son. Sonra en son bitir tuşunun altına da diğer ekrana geçme, sonuç ekranına geçme şeyi koydum. Bu şekilde.
Burada diğer üçüncü ekranımı da göstereyim. Sonuç ekranını da göstereyim. Sonuç ekranında durumu göstereyim. Puan hesaplanıyor. Yukarıda süre gözüküyor. Doğru cevap, yanlış cevap, boş sayılara gözüküyor. Onları yandan şöyle ayarladım. Onun dışında puan gözüküyor. Puan yazacak. Altta durum da 50 olarak ayarladım o aralığı. 50'nin üstünde olsa geçtin tebrikler yazacak. 50'nin altında olsa kaldınız yazacak. Şimdi uygulama üzerinden QR kodu okutarak şimdi göstereceğim. Herkese tekrar merhaba. Şimdi QR kodu okutmak için bağlandı. Şu bilgisayardan böyle kodla ya da QR kodla da giriş yapılabiliyor. Kare kodu kendim. İşte şimdi başla diyoruz. Quiz zamanı. 6. sınıf çokgenler konusu hakkında bir quiz. En az 3 doğru parçası birbirini kesmeden uçlarından birleştirmesiyle oluşan kapalı şekil çokgen işaretliyoruz. İleri diyoruz. Üç kenar üç köşe tutan bu sefer yanlış işaretleyeyim. Yanlış sayısını da gösterdiğini göstermiş olursam. Dörtgen işaretledik. Çokgen içindeki iki köşeyi birleştiren belli doğru parçası hangisidir? Kenar işaretledik. Yine ileri dedik. Bir çokgende bitişik olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçası köşegen, ileri diyoruz. Bu şekilde bu da açıortay. İleri geri dediğimizde sorular arasına gidip gelebiliyoruz da. Boş da bırakabiliyoruz. Öyle o sayı da var. Şu an burada gözüküyor. Süremiz 34 saniye. Doğru cevap 4, yanlış 1, boş 0. Tebrikler geçti şeklinde de puanı ve şeyi belirtiyoruz.